Arkadaşlar sizinle merhaba arkadaşlar, benim adım Yasin Efe Devrez. 8'e gidiyorum, 13 yaşındayım. Sizinle Slenderman Musti'ye oynayacağız. Chapter 3, Chapter 1, Chapter 2, Chapter 6 ve Chapter 5'i de var bunun. Chapter 5'i. Abi biz Chapter 3'ünden başlıyoruz. Bakın sizin iyiliğiniz için Left 4 Dead'i yüklüyorum şu an. Google'dan. Gördüğünüz gibi 75, 73. Önceden tabletimi yüklemişim, oynamıştım. Ama hiç video çekmedim. Şimdi daha Slenderman korku oyununda oynayacağız. Jeff the Killer'de. Şu an Slenderman oynuyoruz. Ormandayız. Silent Forest. Başlıyoruz arkadaşlar. Loading. Evet, doldu. Alalım şunları. Hop. Şuraya şöyle basınca zaten kendisi otomatik hızlı koşuyor. Hop hop hop, koş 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 koş, şöyle koş koş, tamam. Kağıtları görünce geliyor arkadaşlar Slenderman. Kağıtları görmezsek gelmiyor. Yani içimiz rahat. Şöyle yapabiliriz. Kağıtları görünce geliyor sadece. Oyunda da M7 var, M3 falan var. Yani M7 demiş, M3 var. Onların da yerlerini biliyorum. Ben bu oyunu önceden oynamıştım. Ama bir türlü kağıdı bitirememiştim. 8 tane not bulacağız. Onları bulamamıştım. Burada çıkıyordu teki büyük ihtimal. Aynen. Şurada da silahımız vardı. Aynen. Çıktı. Tekini hallettik. İkincisini de öldürdük. Helal bize. Aa, mermimiz buradaymış. Neyse ya. Kağıdımızı alıp tüyelim buradan, değil mi? Değil mi arkadaşlar? Ne yazıyor? Aa, neyse hemen biz buradan çıkalım da. Şuradan. Bir tane şu eve gidelim ya. Orada olabilirsin. Bir de orada da kağıtlar arkadaşlar. Ben bu oyunu biliyorum. Hatta şu kutuların yanlarında mı ne olacak galiba büyük ihtimal. Veya tekerleğinde mi ne olacaktı? Bak şuradaki traktörümüzde. Koş koş. Burada yoktu ya galiba. Benim bildiğim kadarıyla. Yok galiba. Gerçekten de yoktu yani. Anam silahıma bak. Ama biz bununla idare edeceğiz.
Burada kağıt. Arkalara bakalım ya bir de. Benim bildiğim... Aa. Anam anam. Bir de bir tane ev var. O evin içine pompalı alıyoruz. Benim bildiğim kadarıyla. Uzun zaman oldu ya bu oyun oynamayalı. Ama halen de aklımda duruyor. Bu arada derslerimi sorarsanız iyi. Teşekkür. Fark etmez. Onlarla geçiyorum işte. Eyvah. Anam! Öleceğim, kaçın. Kaçın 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 kaçın. Hayırdır lan sandığı arkadaşlar. Aa, tamam, sıkıntı yok. Hallettik. Canım kendi kendisine dolabiliyor oyunda. Oyunun grafiği öyle. Grafiklerde bakınca güzel. Buna ne yazmışlar? Okay. Bye. Bir şey bir şey yazıyor ama hiç göremiyorum gerçekten de. Gerçeği. Şu eve gidelim. O evden mi gelmiştik ya biz? Aynen o evden gelmiştik. Şimdi hatırladım. Ya son 4 mermi kalmış bunda. Onun için bununla idare edeceğiz. Keleşikov. Bakalım yüklemiş mi Left 4'ümüzü? 95. Left 4'ümüzü de oynayacağız sizin için. Yani eskiden ne yaptı, daha hızlı koşalım. Eyvah işte arkadaşlar, ben bu evden korkuyorum. Çok güzel bir ev valla. Ben önce neden büyük ev almam biliyor musunuz mu? Çünkü çok korkuyorum. Ben hiç büyük ev almam. Çünkü büyük evlerden korkarım yani. Açığı söyleyeyim. İşte utanmam falan yok, korkarım arkadaşlar. Eyvah. Anam sen gelme. Sen gelme. Mermimizi değiştirmeyelim. O kadar zengin değiliz çünkü. Değiştirirsek yerde mermi bulamayız. Hop, bu da böyle pompalı mermisi. Hani tüfek, pardon, pompalı diyorum ben de ya. Karıştırmışım. Tüfek mermimizi de aldık. Tüfek mermimiz, tüfek de şurada olması lazım. Neredeydi ya? Burada bir yerde olması lazım ya tüfek. Şurada mıydı? Ha, burada kağıt var kapının arkasında.
Uzun zamandır oynamıyorum valla. Ah, tüfeğimiz burada. Neyse bütün tüfeğimizi alacağız çünkü tüfek iki vuruşta indiriyor. Onun için ama hiç tüfek kullanmayacağım. Çünkü diğer lazım olacak tüfek de sonra burada. O zaman burada. Vallahi burada. Bu sefer burada çünkü. Sen kiminle dans ediyorsun lan? Yasin Efe Devrez'e dans en son şans derlermiş. Nereden çıkacağız şimdi? Dansı mantı göreceğim. Nereden çıkacağım lan? Geldiğim yolda hatırlamıyorum abi bu tarafta. Aynen aynen. Kaç şu lanetli evden, hızlı koş. 13 dakika 14 dakikalık video çekeceğim. Onun için acele etmem lazım. Konuşmayı bırakıp şu mektupları bulayım. Eğer bulamazsak da bir daha kendimize görüşürüz. Orada not mu vardı? Yok ya. Aa, orada not var aynen. Orada da not var arkadaşlar. Şeyin arkasında hem de. Orada neydi şey var ya. Hani çadır, aynen çadır var. Şey çadırı. Unuttum, evet çadır var. Çadırın arkasında da önünde mi arkasında mı ne? Burada mermi aynen. Şey orada mektup var. Şurada değil zaten benim büyük ihtimal bildiğim kadarıyla bakın. Gördüm bile kağıdımızı. Eyvah. Veya kağıdı aldığımız gibi ne yapacağız biliyor musunuz? Koşacağız. Yoksa öleceğiz. Fake atayım lan bunu. Allah'ını seviyorsanız. Hop. Haydi lan seni biraz öldürelim de. 12 kişiler lan. Çekin öldüreyim. Ay sen oyun oynayalım. Ama oyunu bırakın ya. Sizin için video atacağım şu tarafta. Geber pislik. Siz kaç kişisiniz lan? Siz kaç kişisiniz lan?
Geber pislik. Yaşamayı hak etmiyorlar. Burada da mermi olması lazım. Of. Bunları kim yapmış? Bir nane yok. Neyse. Biz şurada da vardı ya bir ev falan. Önceden. Hani bak şu tarafta var. Şu tarafta anne orada emiş mi ne vardı? Onun için oraya hızlıca koşalım lan. 4 dakikamız ne kaldı? Videomuza 4 dakika 10 saniye. Hadi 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 hadi. Hızlı. Hızlı ya. Acil oraya gel. Adamsın. Şimdi koşalım. Aa, burada da çıkıyor onun için ağır silahlarımızı hazırlayalım. Arkadaşlar ben burada çok ölüyordum. Ama alışığım yani. Hangisini atayım ben? Sen git, sen gel. Lan ne oluyor? Ma vaktimiz yok, şunu al işte. Ondan sonra bir tane kalmış. Hücum valla koş abi bir yere. Şuraya bak, şuraya koş. Arkadaşlar evimde bir yere daha bakacağız. Orada olması lazım. Allah'ım hadi hızlı. Hadi bir not kalmıştı. Hadi. Bir not kalmıştı. Hadi bir not kaldı. Hızlı lan. Hızlı. Bu ev büyük olduğuna göre daha notlar vardır yani arkadaşlar, değil mi? Emin olalım. Hadi ya, Allah'ını seviyorsan. 12 oldu lan.
Allah'ım. Yok ya. Ne yapacağız? Neden 14'te çekiyor biliyor musunuz? Adam akıllı hesap olmadığı için YouTube'da öyle yani 15 olursa 15 oluyor da 14 15'i geçerse sayılmıyor. Dur bir dakika. Sadece öyle değil, ağaçlarda da vardır lan, koş koş. Oraya vallahi rastgele. 13 oldu, hadi son bir dakika hadi. Hadi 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 hadi. Hatta 14 dakika 47 saniye olsun hadi. Oyunumuza yüklemiş zaten Left 4'ü. Şimdi onda yarın oynarız. Hadi ya abi ya, hadi ya abi ya. Bunu da bölüm 2'sini oynarız. Bölüm 2 diyerek. Veya hiç oynamayız bu saatten sonra. Burada bir not mu var, parlıyor? Ha, değilmiş. Hadi ya hadi ya. Yarı yolda bırakma bizi not. Biz sana ne yaptık? Vallahi not sandım. Abicim hadi. Başka da bir yerde not bilmiyorum yani. Var mıdır ki? Şuraya tekrar gitsem ya. Son hakkımızı orada geçirelim. Hayır. Lan hayır. Lanet. Lanet olsun. Hadi arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Öptüm. Bay bay.